Fuzuli'nin Hadikatü's Sueda, Saadete Ermişlerin Bahçesi veya Kerbela isimli kitabından Hz. Fatıma radıyallahu anha Hazretlerinin ölüm bahsini okuyacağız. Hz. Peygamber'in vefatından sonra Fatıma'nın asla gülmediği kati olarak söylenmektedir. O haldeki bir gün Medine halkı figandan müteessir olup, "Ey Resulullah'ın kızı" dediler. Ya gündüzleri ağlayıp gece istirahat et, yahut da geceleri feryat edip gündüzleri tahammül et ki halk bir müddet rahat etmek için mümkün olabilsin. Hz. Zehra halkın ricasını kabul ederek geceleri ağlar, gündüzleri de sabır dağı ile ciğerini dağlayıp tahammül gösterirdi. İmam-ı Cafer-i Sadık anlatır. İfrat derecede ağlamak, çok ağlamak 5 kişiye münhasırdır. Birisi Adem ki cennetten ayrı düştüğünden dolayı feryat ederdi. Biri Yakup ki Yusuf'un hicri ile ağlardı. Biri Yusuf ki Yakup'un derdinden perişandı. Biri Fatıma-i Zehra ki Hazreti Resul'ün firakı ateşiyle yanardı. Biri İmam Zeynel Abidin ki Kerbela vakasından sonra 40 yıl hiç durmadan gözyaşı dökmüştü. Rivayet ederler ki İmam Zeynel Abidin'in Müflih adında bir kölesi vardı. Bir gün kendisine, "Ya Resulullah'ın oğlu, bu kadar ağlamak yüzünden korkarım ki helak olacaksın" denmesi üzerine Hazreti İmam buyurdu ki, "Ey Müflih, ağlamak bana ihtiyarsız olarak gelir. Her ne zaman ki Kerbela'daki harp sahasında babamın, kardeşlerimin, amcalarımın suya hasret kalıp şehit düştükleri ve Ehl-i Beyt kadınlarının facir güruhuna esir olup ihanet çektikleri hatırıma gelse kendimi ağlamaktan kurtaramam. Benim gördüğüm belaları kim görse ağlar" dedi. Hasılı Hazreti Peygamber'in vefatından 3 ay, bir rivayete 6 ay geçmiştikten sonra Hazreti Ali Murtaza evine gelip gördü ki Fatıma bir miktar hamur yapmış, evlatlarının saçlarını temizlemek için biraz gül ezmiş ve onları yıkamak için biraz da su hazırlamış. Hazreti Murtaza bunu görünce hayret ederek, "Ey cihanın hatunu, senin dünya işleriyle bu derece meşgul olduğunu görmemiştim. Bu ne hikmettir ki bir günde 3 işi birden bitirmeye kalkışmışsın" diye sordu. Hazreti Fatıma gözlerinden yaşlar akıtarak, "Ey Ali, dün gece Resulullah'ı rüyamda gördüm. Yastığımın üzerine oturmuş feryada başladım ve dedim, ey babam, Ey Allah'ın Resulü, firkatinden helak oluyorum. Sen şimdi acaba neredesin? Hazreti Resul şu cevabı verdi. Ey Fatıma, sana müjde vermeye gelmiştim. Bu eğreti hayat kaydıyla olan bağlarını kesip, bu fena dünyanın darlaştığından beka boşluğuna ayak basmanın demidir. Ey Fatıma, sen gelmeyince ben buradan gitmem. Eğer bana kavuşmak devletini istersen, çabuk ol ve çalış ki yarın geceye benim misafirim olasın. Ve ben bunun üzerine uykudan uyandım. Hala o ümitle beka alemine doğru yönelmiş bulunuyorum. Ya Ali, her ne kadar senden ayrılış ateş elemi, ciğerimi yakıcıdır ve senden uzak düşmenin mihneti ve gamı artırıcıdır. Ama o Hazretin visali müjdesi gönül parlatıcıdır. Yol tedarikine kalkışımın sebebi budur ki yarın sen benim ölümüm münasebetiyle meşgul olurken evlatlarım gıda endişesi çekmesinler ve elbiselerini yıkadığımın sebebi odur ki benden sonra bu iş için başkasına yüz suyu dökmeyeler. Ve saçlarını yıkadığım sebebi budur ki benden sonra onların derdini çekecek olanların kimler olduğu belli değil. Ey aziz Fatıma, Fatıma-i Zahra, onların saçlarına toz konacak diye kederlenirdi ve elbiselerinin kirlenmesini onun canını sıkardı. Ah, eğer Kerbela sahasında yüzleri gözleri kana toprağa bulanarak vücutları ciğer kanından lale rengine büründüğünü görseydi hali ne olurdu? Hasılı Murtaza Fatıma'dan önce bu can yıkıcı haberi işitince nemli gözlerinden pişmanlık yaşlarını revan edip ah dedi. Ah, bu ne sazelenmiş mihnettir ki yine yüzünü gösterdi ve tekrarı olmayan ne beladır ki felek zuhura getirdi. Ey Fatıma, henüz babanın firakı yarasından merhem konulmadan, iştiyakının elemi sükunete ermeden, senin de cana taze bir yara açman, viran gönlü felaket yıldırımıyla yakman reva mıdır? Fatıma, ey Ali dedi, o musibette sabrettin, bu mihnete daha tahammül et. Bir zaman benden gafil olma, raiyetimden geri kalma ki bu benim son dakikamdır. Fatıma bu sözleri söylerken gözlerinden akıttığı yaşlarla şehzadelerin Hasan ve Hüseyin'in elbiselerini ıslatır. Ahının ateşiyle ekmek yapacağı tandırı ısıtır. Ve bir yandan da ey ciğer köşeler, Acaba benden sonra sizin haliniz ne olur diye söylenirdi. Şehzadeler bundan müteessir olup ağlamaya başladılar. Fatıma, ey gözlerimin nuru dedi. Belki mezarlığa varıp orada bir müddet benim için dua edin. Tanrı'ya yalvarın. Onlar mezarlığa doğru yöneldikte Murtaza'ya, ey şefkatli yoldaşım, veda vaktidir, helal et dedi. Hazreti Ali bir hasret ahı çekip şöyle dedi. Bundan sonra Esma'yı çağırtıp, ey Esma dedi, bir yemek hazırla ki diğer köşelerimi eve döndükte yesinler ve onların benim yanımda gelmelerine müsaade etme ki beni bu hal ile görüp perişan olmasınlar. Hülasa şehzadeler Baki mezarlığından geri döndükte Esma kendilerini karşılayıp yemek teklif etti. Şehzadeler, bizim annemizden ayrı yemek yediğimiz yoktur dediler. Esma, ey sevgili çocuklar, anneniz bir parça rahatsızdır. Yemeğinizi sizin yalnız başınıza yemenizi istedi dedi. Onlar, ya Esma dediler, bizim annemizden ayrı yemek hoşumuza gitmez. Hasılı yemekten vazgeçip odaya geldiklerinde gördüler ki Fatıma yatağına uzanmış, Hazreti Ali yastığı üzerine oturup ağlamaktadır. Fatıma Hasan ve Hüseyin'e, ey ciğer köşelerim, bir ara Resulullah'ın ravzasının üzerine varıp dua edin dedi. Şehzadeler analarına itaat edip yola revan oldukta Fatıma, ya Ali dedi, gafil olma ki ömrümün sonudur. Allah rahmet eyleye.